Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün bir günlük vlog çekiyorum. Akşam vlog yani. Şimdilik arkadaşlar beslenme hazırlayacağım. Bakın burada iki tane beslenme kabım var pembe. İlk olarak şundan başlamak istiyorum. Bu güneş. Bu arkadaşlar güneş için. Okula burada içecek koymayacağım. Bardağımız var. Ondan ses geldi burada arkadaşlar. Sarayım. Şöyle hemen beslenmemizi açalım. Tamam, bu güneş için. Güneş için arkadaşlar şöyle bir tane börek koymak istiyorum. Börek. Şöyle bir arkadaşlar havuç dilimi koyacağım. Çünkü havuç dilimi hani sığar beslenmeye tam koyarsan sığmaz diye düşündüm diye. Böyle bir havuç. Bunu veyahut da kardeşini kardeş kardeş yerler diye düşündüm. Öyle yesinler zaten. Bir tane armut koyacağım. İnşallah sığar. Bir tane kek koymayı düşünüyorum ama artık olmaz. O yüzden bir tane sucuk koyacağım. Sucuk da arkadaşlar şey anlamı böyle öğlen yemeği arkadaşlar. Çünkü öğlen yemeğine gidemiyor. Kardeşim. Ve arkadaşlar şöyle bir tane salata koyacağım. Bence beslenmemiz aman kapanmıyor. Armut yerine başka şey koyacağım. Armut yerine arkadaşlar bence şöyle bir tane süt koyalım. Bir de bardak koyalım. Şöyle <laughs> bardak ve süt arkadaşlar. Şöyle milk koyalım bir tane. Şöyle küçük bir tane milk kutusu. Böyle hemen beslenmemizi hazırladım. Şuraya koyalım. Zaten şimdi uyku arkadaşlar için böyle biraz uyuyacaklar tabii ki de. Uyku için böyle pijamalar falan giydirmesini göstereceğim. Efendime söyleyeyim, sonra şeyler yapacağım böyle. Giydireceğim işte, süsleyeceğim. Süslemek püslemek değil de böyle uyku hazırlayacağım. Böyle saçlarını falan toplayacağım. Bunda bu kapanır mı? Kapanır. Bir tane o zaman kek koyuyorum ona. Kardeş kardeş yerler diye dedim. Bir dilimlenmiş havuç, bir de dilimlenmemiş havuç. Neyse. Bir tane bıçak koyacağım. Havucu belki yine keser diye. Ama hani bu arkadaşlar merak etmeyin. Bu çocuk bu bıçakı. Şuraya hemen bir tane patates kızartması koyacağım. Bir tane ama koydum. Öğretmen kızıyor diye arkadaşlar. Ve de köfte koyacağım. Bu da burada gülündü. Havuçlardan biri sığmadı. Şu keki çıkarayım. Şöyle bir şey yapacağım.
Zar zor kapanıyor, kapanıyor, kapanıyor. Hadi. Hadi kapanırsın, yaparsın. Hadi kapan. Ne olur kapan. Tamam, kapanmıyor. O zaman bir tane havuç çekeceğim arkadaşlar. Öyle olacak mı, hemen ona bakıyorum. Kapanıyor. Zaten bıçak koyduğuma göre kesebilir ve kardeşiyle paylaşabilir. Bu beslenmemizi de koyalım. Şimdi arkadaşlar beslenme hazır ve akşam yemeğini hazırlamayı düşünüyorum ama yediklerini hatırladım. Neyse. Etrafta böyle <laughs> geziniyorum arkadaşlar. Şimdi şu küçük kutuyu merak ettiler. Ben bunu hemen depodan aldım arkadaşlar. Şu küçük kutuyu. Böyle Skechers yazıyorsunuz, Skechers kutusunu. Şimdi ben içinden böyle süsleme malzemeleri çıktı falan işte. Bir tane şu çıktı mesela. Ben burada size sadece süsleme malzemelerini göstereceğim. Şöyle bir tane böyle Elsa'lı toka çıktı. Efendim söyleyeyim. Ana gitti. Arkadaşlar bir de böyle küçük oyuncaklar böyle çıktı. Shopkins, Mopkins, Shopkins. Böyle kaşıklar çıktı. Böyle küçük tokalar çıktı. Bunlar okul için arkadaşlar işe yarıyor. O yüzden bunu kullanıyorum. Böyle böyle küçük şeyler çıkıyor. Diğerleri şu an bizim videomuza uygun değil. Şimdi ben onları süsleme çantasına alacağım. Ve arkadaşlar şöyle takma saçlarımızı aldım. Şuraya koyayım. Ve onları çağıracağım. Gül ve Güneş hemen alalım. Kucaklayalım. Ama beslenmeleri düştü arkadaşlar. Neyse olsun. Yerleri bozulacak hemen. Arkadaşlar Gül'ün ayağı sağ olsun kamerayı düşürmeye yaradım.
Arkadaşlar şimdi kızlar burada. Ben hemen şöyle yedek masayı alıyorum kendim. İyi çekim yapabileyim size. Burada ayağım görünüyor. Kusura bakma. İyi çekemiyorum şu an. Burada bu kutunun içini merak etmişsinizdir. Şöyle göstereyim hemen. Şu masamı koyayım hemen. Evet. Sana büyük gösteren masamı koydum ama saçlar görünmüyor. Ne yapacağız ki? Şöyle tutasak. Buraya bir tutucu lazım şöyle tutmak için. Videoyu bitirmez bu değil mi arkadaşlar? Hayır. Korkuyorum. Aman. Arkadaşlar saç modeli yapacağım için şöyle koysam iyi olur. Tamam. Böyle arkadaşlar ama hemen çantamı almışlar. Makyaj çantalarını açtım. Biz arkadaşlar bugün cumartesi oldukları için arkadaşların yanına göndereceğim. Böyle. O yüzden biraz bakım yapmaya karar verdim. Şöyle göstereyim aileyle kendilerini. Tamam. Güzel. Başlayalım böyle bir saç yapmaya. Şöyle arkadaşlar bir saç yapacağım. Ben arkadaşlar yani bu kıyrıkları düzenlen sadece arkadaşlar yapacağım. Şöyle düzenleyelim böyle iyice saçını. Ay, annem görünmedi. Hayır, görmemiş. İyi arkadaşlar. Şöyle ben hemen saç modelini yaptım. Şöyle güzel oldu bence. Şöyle biraz daha şuraları topladım mesela. Toplamıştım. Bir tane de ona kolye giydireceğim arkadaşlar üstüne giydirdiğimizde. Öbürüne de toka arkadaşlar giydireceğim. Ve şöyle yüzük takacağım ama yüzükler olmazsa da kolye yapacağım arkadaşlar. Pardon, bir dakika yapacağım. Ödüm koptu arkadaşlar, biliyor musunuz? Şöyle aynayla da kendisini gösteriyorum. Şimdi direkt seni alalım Gülcüğüm. Aldık arkadaşlar. Ben onu yere yatırdım. Şöyle arkadaşlar şöyle küçük bir tane oyuncak çıktı şuradan. Güle veriyorum ona. Al Gülcüğüm oyna.
Evet arkadaşlar, sırada Güneş'te. Güneş'in saçı uzun olduğu için biraz daha arkadaşlar çok güzel bir model yapmayı düşünüyorum ona. Örgü falan değil yani. Ama yani hani güzel dediğim örgü değil anlamında dedim. Ama arkadaşlar şu an bir tane saç modeli yapmaya çalışacağım. Şöyle ama yani takma saç takacağım. Bunu takmayacağım. Onun saçı çünkü çok yok. Şunu takacağım arkadaşlar yani saçına şu an. Sanki saçı boyanmış gibi olacak. Şöyle hemen şöyle yapayım ki arkadaşlar hani öyle olsun, şöyle olsun. Tamam arkadaşlar, şöyle hallettik. Burada üstü düşüyor. Ne olmuyor şu anlık. Şöyle bir saç modeli. Şuradan da toplamayı düşünüyorum. Ama nasıl? Tokam yok şu an. Yandık. Şöyle arkadaşlar yapacağım o zaman. Şöyle. Bir şeyler yapmaya çalışacağım arkadaşlar. Şu saç şöyle. Şu saçın şurası görünmesin diye yani. Ama artık yapacak bir şey kalmadığı için seni de böyle gönderiyorum. İlk olarak arkadaşlar gülümüzün üstünü değiştirelim. Şöyle koyayım hemen. Gülü. Gülcüm selam desen arkadaşlar, oldu mu? Selam. Hemen ben şu makyaj malzemelerini kutuma koyayım. Şöyle tokalarını falan. Aa, doğru, tokaları koyacağım. Tokaları takacağım. Tokaları takacağım. Saç taramaya gerek kalmadığı için bunları topluyorum. Tokaları arkadaşlar takacağım için, bir de kolyeyi takacağım için arkadaşlar bunları koymuyorum. Arkadaşlar böyle bir tane hediye gelmişti. Bize bunu size göstermek istiyorum. Ama yani çok güzel böyle bir hediye. Onları kızlar açacak arkadaşlar akşam şöyle. Akşam açacaklar, böyle parktan gelecekler böyle arkadaşlarıyla. Şu an arkadaşlar dedim ben. Şu an arkadaşlar çocuklar yani şu an arkadaşlar bizimkiler şöyle gidiyorlar böyle oyun oynamaya. Şöyle hemen bir toplayayım ben şöyle pijamalarını. Şöyle topladım hemen. Şöyle üstlerini de çıkaracağım. Şöyle sıvamıştım kollarını iyi geçsin diye arkadaşlar. Sonuçta bu bir oyuncak bebek.
Arkadaşlar burada ojeleri harika duracak bu giydireceğim elbise gibi şeyle. Bence şöyle beyaz giydireceğim ki çok güzel olsun. Ay, ayıp olur diye ama yani olsun artık yapacak bir şey yok. Şöyle gösterelim bebeğimizde. Ne yapayım arkadaşlar, basmak istedim konuşma düğmesine. Şu an ona Gül'ün üzerindeki elbiseyi giydireceğim. Gül'e de yani arkadaşlar. Pardon. Yine yanlış söyledim bak. Bunu arkadaşlar ona giydireceğim. Giydirmeye çalışacağım yani. Başta giydirememiştim. Şimdi gel bakalım Gülcüğüm, üstüne hemen bir çıkaralım senin. Onun kardeşine vereceğiz. Burada arkadaşlar bu üst benim anneminmiş. Öyle dedi. Şu pijamalarınızı da alın. Şöyle giydirelim hemen. Arkadaşlar burada böyle şort, etek böyle giydirebilirdim aslında kısa. Olmaz. Yarın da arkadaşlar güneşli, pardon. Şu an arkadaşlar yarın da bu bebeğimle parka çıkma vlog çekeceğim. Buralar biraz böyle büyük geldi. Çok büyük geldi hatta arkadaşlar. Şu an siz burada olsanız da görseniz şu büyüklüğü şaşırsınız yani. Acayip büyük geldi. Bebek kadar aslında elbise. Ama Güle çok güzel olmuştu. Pardon, güneşe Gülcüğüm. O yüzden bunu güneşe, aman. Aynen güneşe giydireceğim. Bir de adı Güneş'ti değil mi ya? Ben ne konuşuyorum. Hemen yıkamızı alalım şunu. Ben sana şunu şişko olduğun için birazcık şunu giydireceğim. Sokağa çıkarken gayet iyi. Hiç değil tabii ki de. Altına da şunu giydireyim yani, ne olacak? Pardon, borikaymış. Şunu giydireyim, göndereyim. Bunu giydireyim arkadaşlar. Aynen bunu giydirip göndereyim bence arkadaşlar. Çok güzel bir fikir.
Hayır, Gül'ün elbisesi, pardon, Güneş'in elbisesi gitti arkadaşlar. Annemin yanına. Bu arkadaşlar buna böyle mavi bir üst yakışır. Hırka. O yüzden öyle giydireceğim. Kola sokan ilk defa insan görüyorum. Ben arkadaşlar hemen giydirip geliyorum. Arkadaşlar şöyle oldu. Bence çok tatlı oldu. Böyle bir hırka giydirdim üzerine. Böyle üstüne uygun. Böyle üstü böyle yarım kollu olduğu için. Böyle bence ideal bir hırka oldu. Sıra Gül'de. Evet, gül yaptık zaten. Arkadaşlar ben gülü süsleyeceğim. Yani güneş gidemeyecek. Çünkü güneşimiz maalesef arkadaşlar gidemiyor. Çünkü ödevi varmış. Öyle dedi bana. Ben de tabii ki gönderemedim. Yarın yaparım dedi ama yani ne yapayım? Bugün yapsın, yarın iş kalmasın, yarın gidersin. Dedim, o da zaten hemen onayladı. Yarın gideceği arkadaşlar için. Yarın da yapmazsa artık ne yapalım arkadaşlar. Yapacak bir şey yok, yarından sonra okullar var. Burada arkadaşlar böyle pazartesi akşamları, yani artık akşamları çekeceğim. Çünkü benim de okulum var. Arkadaşlar size bizim parkta olan bir anıyı anlatacağım. Bizim parkta böyle Melek Naz diye biri var. Şöyle böyle bir tane bize okuma yazma bilmiyor daha benim gibi. Dermişim ben tabii biliyorum arkadaşlar. Arkadaşlar diyordu ki böyle bit birisi bulaşır, bit birisi, bit birisi yok. Bence arkadaşlar okul oradaki çocuk Melek Naz bence bir bitli arkadaşlar. Bit yani girmiş onun içine. Yani işte niye uydursun ki öyle bit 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 diye böyle. Neyse ben buraya bayağı bir dağıtmışım arkadaşlar yani. Farkında değilim ben. Her yer dağınık. Yani bildiğiniz. Şöyle tokalar taktım, süsledim arkadaşlar iyice.
Çok tatlı oldu. Arkadaşlar vlog'umu izlediğiniz için teşekkür ederim. Güneşi de şöyle oturtturalım. Pardon güleceğimizi. Gülcüğümüz hoşça kalın. Hoşça kalın arkadaşlar. Evet arkadaşlar, yarınki vlogumuz için görüşürüz arkadaşlar. Yarınki vlog. Bir de bugün daha çekmeyeceğim vlog falan melan. Görüşürüz böyle. Ay çocuk. Ben de o sıra arkadaşlar hemen güneşi uyutayım. Arkadaşlar ama onu da size koymak istedim. Seni şimdi ben götüreyim böyle arkadaşların yanına. Sokaktalar arkadaşlar. Götürdüm. Ay arkadaşlar şunu giydireceğim. Çok yakışacak. Bir de zaten kendi üstünü giydireceğim. Kot pantolonunu giydireceğim. Çünkü kot pantolon yakışacak ona arkadaşlar. Bu çok zayıf olduğu için ayaklarından geçireceğim arkadaşlar. Yani arkadaşlar biraz obur bizim gülümüz. O yüzden bunu giyemez. Yani zor. Yani parçalarını biliyoruz. Biraz zayıflaması gerek derseniz yorumlara yazın arkadaşlar. Çok güzel oldu ya, yakıştı da ya, ama zayıf olduğu için ona hiçbir şey olmuyor dediğim gibi. Ben bunu şimdi nasıl elikleyeceğim? Bu nasıl elikleniyor? Bunu hiç bilmiyorum. Böyle bir yere eliklenecek ama bu nereye anlamadım tam. Şimdi hemen geçin böyle ayağım görünmeden ben. Şimdi pantolonumuzu bulalım. Bayağı bir yoruldum şu an bu videoyu yaparken. Siz de izlerken yorulacaksınız eminim.
Alo. Efendim.
Dur güneşim diyeceksem şu kafandaki tokayı çıkarabilirim. Ben sadece arkadaşlar size göstermek için böyle giydirdim, mesela yaptım falan. Ama yani onun için yorulmadım. <laughs> Yani vlog çekmek için amacım. Yani güzel bir vlogun sonuna geleceğiz şimdi. Ben onu yatırayım şimdi hemen canım gülümü. Ay uyudu bile. Çok güzel oldu bence üstü. Ben bunu hep gülümü böyle bırakıyorum gülücüğümü. Ama bir şey unuttuk. Şöyle hemen hırkasını da giydirelim. Ki bir şey olmasın. Böyle üşümesin. Üşümez. Üşümezse yani daha da iyi. Şöyle hemen hırkasını giydirelim. Arkadaşlar buraya o dersini hemen yaptım. Ama ben onu göndermek istemedim. <laughs> Orada bir de arkadaşlar biraz büyük hani. Zaten şeydi yani ama yani nasıl neden o gül oynuyor diyeceksiniz. Gül onlar kadar yaşı var yani. O yüzden oynuyor arkadaşlar ama Güneş yani en küçüğü. Yani dalga geçerler diye dedim. Göndermeyeyim kızımı. Ama yani hani kardeşim derseydi tamamdı yani. Bir şey demezlerdi de diye düşünüyorum. Arkadaşlar şimdi şöyle arkadaşlar hemen yatıralım bebeğimi ve tamam yattı. Battaniyesini arıyorum şimdi. Herhalde odada. Odada değil battaniyesi. Battık şimdi. Ha, burada arkadaşlar battaniyesi buldum. Hemen alayım şimdi. <laughs> Karanlık bir odaya girdim. Şöyle battaniyesi. Arkadaşlar hemen serdim battaniyesini. Şimdi ben de yanına geçeceğim arkadaşlar. Şimdi ilk arkadaşlar artık izlediğiniz için görüşürüz diyeceğim. Görüşürüz.